Bozüyük Doğa Sporları Topluluğu olarak bir etkinlikte daha birlikteyiz. Bugün Domaniç'in Çukurca beldesinin Kızılsaray yaylasındayız. Buradan Obalar mevkiine geçeceğiz ileriye. Eriyen karlarla birlikte dereler çok güzel akıyor. Kızılsaray yemyeşil. Hava rüzgarlı bugün. Yukarıdan Çiçekli Yayla'dan, Kömürsu'dan gelen rüzgar bayağı etkili. Bakalım obalarda yol durumuna da bakacağız. Eğer yol kuruysa, rahatsa, karlar eridiyse belki Çiçekli Yayla'ya çıkabiliriz. Bahar gelmiş, her yer yemyeşil, sular çok güzel. Obalardayız. Su yukarıdan, dağın eteklerinden çok güzel bir şekilde geliyor. Aşağı doğru iniyor. Buradan biraz yukarıya çıkacağız. Yukarıda da neler var bir bakacağız. Su çağlayarak çok güzel aşağı doğru geliyor.
Henüz erimeyen karlar var. Onlarla birlikte burası uzun süre akacak. Bakın yukarılardan gelen küçük dereler, yukarıda birleşen, yine bu dereye akan dereler. Birçok dere var. Hepsi de burayı besliyor. Çok güçlü bir şekilde akıyor. Çok güzel. Yıkılan ağaçlar, devrilen kayalar, yanından, altından, üstünden. Çok güzel. Tabii yukarı çıkı- çıkıyoruz. Birkaç yüz metre çıktık. Tırmanmaya devam ediyoruz. Biraz daha geçip karşıdan aşağı ineceğiz. Tabii bir de yıllar önce bu bölgede meydana gelen bir orman yangını olmuştu. Yanan ağaçları görüyorsunuz o zamandan. iki bin on altıydı sanırım. Halk bayağı destek vermişti. Tabii burayla sınırlı kalmadı. Şu an e, Kütahya il sınırları içindeyiz. Buradan e, Kömürsu taraflarına da geçti bu yangın. Maalesef birçok ağaç o yangında yandılar. Yine yukarıda yanan ağaçları görüyorsunuz. Tabii bir kısmı kurtarıldı bunların.
Yine oluşan şelaleler, onların kazanları, toplama alanları çok güzel. Rakım kısa mesafede yükseldiği için su çok güçlü geliyor. Bakın yukarıdan gelen dereler var. Yine yanlardan gelen dereler. Hepsi birleşiyor burada. Yukarı çıktıkça daha büyük şelaleler denk geliyor. Buranın güzelliğine doyamadık. Çıktıkça çıkıyoruz. Obalardan Çiçekli Yayla'ya doğru çıkıyoruz. Yol genellikle kuru. Kar kalmamış. Yol üzerinde de küçük dereler oluşmuş. Sular akıyor. Ee, tabii yol taşlık. Yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Çiçekli Yayla'ya varacağız. Oradan Kömürsu'ya ineceğiz. Bakalım yukarılar nasıl. Obalardan Çiçekli Yayla tarafına çıktık. Burası da Osmanlı göç yolu üzerinde bulunuyor. Bu göç yolu Domaniç'in etrafında şekilleniyor. Parkurlar şu şekilde. Burası da Karagöl Yayla. Karagöl Yayla ile ilgili de e, bilgiler var. Evet, Söğüt'ten gelen yörüklerin Domaniç'e geldiklerinde kullandıkları yaylalardan birisiymiş.
Evet, nereden nereye ne kadar mesafe var? Bunların da hepsi var. Yine dinlenme alanları. Karagöl Yayla ile ilgili bilgiler. Şu şekilde. Çok güzel de çiçekler açmış. Hemen bunların altında çeşme var. Ve çeşmenin altında da e, tuvaletler var. Kamp için uygun bir alan. Yine yürüyüş ve bisiklet rotası olarak gelinebilecek bir yer. Evet, Osmanlı Göçyolu Çeşmesi. Yolda birçok çeşme denk geldi. Hepsinde de bu tabela var. Etrafta karlar var. Yol üzerinde pek kar yoktu. Kenarlarda vardı ama e, zirvede yine şöyle göstereyim. Bir miktar kar var. Henüz erimemişler. Karagöl Yayla'dan Çiçekli Yayla'ya inen yol karla kaplı. Etraftan dolaşıp yola geldik. Evet, Çiçekli Yayla'dan Karagöl Yayla'ya doğru devam eden ayı izleri var. Küçük bir ayı sanırım. Ayak izleri küçük. Karşı taraftan gelip bu tarafa devam etmiş. Ve Üçtepe'lerden ilki. Çiçekli Yayla'dayız. Yolun bir kısmı karlarla kaplı. Karların içinden yanından geçmeye çalışıyoruz. Yayla bu şekilde. Göller oluşmuş. Karlar burada tamamen erimemiş. Bakalım Kömürsu'ya inen yol nasıl acaba? Çiçekli Yayla'dan inmeye başladık ve yolun hali bu şekilde. Bol bol e, kar göreceğiz burada.
Çiçekli Yayla'dan Kömürsu'ya indik. Dalakkaydıran Çeşmesi'ndeyiz. Çeşmenin üzerindeki yazılar silinmiş. Pek belli olmuyordu. Onun için Levent bir kalem getirmiş. Yazıları e, yeniden üstünden geçerek yazıyor şu anda. Etrafta e, inerken acayip kar vardı. Dereler, yamaçlar hep kar. Yani en az yedi sekiz yerde bisikletleri elimize alıp yürümek zorunda kaldık. Burada ise eriyen sular, kar suları birçok yerden geliyor. Bu taraftan gelen sular, şu yan taraftan gelen su, karşıdan gelen sular. Bayağı bir dere oluşturmuş burada. Kesilen odunlar görüyorsunuz. Buradan yukarıya araç çıkmamış. Zaten araç çıkacak gibi de değil yol. Kar eriyen yerler çamur. Diğer yerlerde kardan geçilmiyor. Yine Kömürsu'ya çıkan yolda yer yer çamur, kar. Bakalım nasıl olacak. Kömürsu muhtemelen sular içindedir. Kömürsu Yaylası oldukça sulu. Yolun alt tarafı göl haline gelmiş. Yoldan gelen sular burayı dolduruyor ve buradan aşağı iniyor. Etraf oldukça çamur ve su. Çiçekli yaylaya göre karlar oldukça az. Ve daha sıcak çiçekli yayla bayağı soğuktu. Ve kömür suyun üst tarafı karlar epey erimiş. Yer yer kalmış. Dereler geçen hafta daha güçlü akıyordu. Karların çoğu eridiği için su azalmış. Havada kapalı. Bugün pek güneşi göremedik. Artık buradan dönüş yoluna geçeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.